Ekranların sevilen oyuncusu Demet Özdemir, yeni dizisi Eşref Rüya'da canlandırdığı müzisyen Nisan karakteriyle dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Başrolü Çağatay Ulusoy ile paylaşan Özdemir, güçlü oyunculuğu ve sahnedeki etkileyici performansıyla izleyiciden tam not aldı. Demet Özdemir sosyal medyada paylaştığı bahar esintili kareleriyle yine gündemde. 16 milyonu aşkın takipçiye sahip sosyal medya hesabından "Yaz geldi gibi, değilse bile öyle yapalım" notuyla havuz başında ve çiçekler arasında verdiği pozlar binlerce beğeni ve yorum aldı. Takipçileri "Rüya gibi" ve "Güneşin ışığı kadar güzel" yorumlarıyla oyuncuya hayranlıklarını dile getirdi. Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir'in uyumu diziye ayrı bir enerji katıyor. Nisan'ın müzikal oyunculuğu ve Eşref ile yaşadığı duygusal anlar izleyicilerin sosyal medyada en çok konuştuğu konular arasında. Videomuzda hem Eşref Rüya'nın son bölümlerine dair yorumları hem de Demet Özdemir'in sosyal medyadaki yankılarını değerlendiriyoruz. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.